Ya oğlum mağdurum yememiş, içmemiş, biriktirmiş bizi kole... Aynı kolejde okuyacağız ya düşünsenize.
Ya vallahi yengem çok iyi yapmış. Sevindim ha kuzen.
Ya bir de bana sor ya. Vallahi yalan yok yani. Başta biraz kıskandım. Neden? Ben de orada okumak istedim işte Asiye. İngilizce için falan. Hem ortam yani ne bileyim.
Ya Şengül sen ne işler karıştırıyorsun ya? Ya biz aç karnımızı zor doyuruyoruz. Nasıl gidecek çocuklar koleje? Hem ayrıyetten sen nereden buldun o kadar parayı ya?
Suzan Hanım verdi.
Suzan Hanım mı?
Hani o Akif Bey var ya, işte onun ortağının karısı bildin?
He bildim bildim. Hani cenazeye de geldiydi.
Ha.
Ee, tamam sebep? Ne maksatla verdi sana o kadar parayı?
Söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Ya Şengül.
Yemin ver.
Şengül!
Yemin ver.
Tamam lan tamam yemin hadi.
Bak şimdi bu Suzan Hanım cenazeden sonra bize geldi.
He.
Böyle bir zarfın içine paraları koymuş. Bunu dedi çocuklara dedi verin dedi. Yardım maksatıyla yani.
E tamam niye vermiyorsun o zaman çocukların parasını? Aç bir ilaç geziyor çocuklar. Sen niye saklıyorsun çocukların parasını?
Ha, ben o parayı çocuklara verseydim o Kadir var ya gurur yapar, paraları kadının suratına atardı. Sakladım. Zor günler için.
Zor günler için mi? Şengül bak delirtme beni. Beni delirtme. Ya kümeste yaşıyor çocuklar kümeste. Yağmurun karın altında kalıyorlar. O çocuk hastalandı. Daha ne zor gün yaşayacak bu çocuklar.
Bağırma bana Orhan. Ben üzülmüyor mu sanıyorsun? Yok yere öldü zaten çocukların anaları babaları.
O ne demek şimdi Şengül?
Yok yere işte. Yani anaları babaları böyle peş peşe vefat etti ya, onu diyorum ben işte.
E tamam. Madem üzülüyorsun o zaman götürüp geri vereceksin çocukların parasını.
Aa, o başka bu başka Orhan Bey. Burada mevzu bahis benim çocuklarım. Yok zaten yatırdım parayı. Kaydettirdim. Hadi geçmiş olsun.
Ha geçmiş olsunmuş. Görürsün sen. Gidip geri alacağım parayı.
Orhan! Yetmedi zaten. Bak bileziklerimi bozdurdum. Yüzümü kızarttım, ablamdan borç istedim. Benim çocuklarım adam olacak. Senin gibi yer süpürmeyecek öyle.
Ulan benim çocuklarım asıl senin gibi olmayacak be. Benim çocuklarım onurlu olacak, onurlu.
Orhan! Gurur karın doyurmuyor. Gelmişsin kırk beş yaşına, bir tapuda resmin yok. Adam sıfatıyla karşımda konuşuyor. Bak, yetimler kurtuldu. Rabbim verdikçe verdi. Akif Atakul'dan iş üzerine burs. Ya benim evlatlarım? Bu evde benden başka çocuklarımı düşünen yok.
Lafı çarpıtma Şengül. Lafı çarpıtma. Hak yiyenin hakkı olmaz kızım, duydun mu beni? Aybike de Oğulcan da o koleje gitmiyorlar. Bitti gitti. Gidip geri alacağım parayı.
Cesedimi çiğnersin Orhan. Bak sakın çocuklarımı huzursuz etme. Birikmiş param var dedim, inandılar.
Benim asabımı bozma, çek şuradan. Çek, çek.
Annem babama söylemiştir. Hani kızmamıştır inşallah.
Vallahi eğer sorun çıkartırsa bir daha yüzüne bakmam babamın. Elime bir fırsat geçmiş. Ben de hayatımı kurtarma derdindeyim burada yani.
Saçma saçma konuşma Aybüke.
Öyle vallahi Kadir abi yaparım.
Ya babam tatlı adamdır ya, bir şey demez.
Ben çok mutluyum ya. Resmen koleje gideceğiz.
Ha? Şimdi yazar bu günlüğüne. Sevgili günlük, bugün çok güzel bir şey oldu. Artık ben de kolejciyim. Ben de havalıyım artık. Ha?
Vallahi o kadar mutluyum ki sen bile canımı sıkamazsın benim. Çok güzel olacak ya.
Oğulcan odun bitmiş, odun koysana.
Yanma.
Ah sağ ol.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.